Ve işte sporcumuz Fatih Arda İpcioğlu. Şans yanında olsun sevgili Fatih Arda İpcioğlu. Geniştepe'de elemelerde atlayışını gerçekleştiriyor sporcumuz.
Kayakla atlama bildiğiniz üzere ülkemizde çok yeni bir branş. Ee, ben e, milli takım e, sporcuları e, iki bin dokuz yılında başladım ben kayakla atlamaya. Ondan önce de normal bir kayak alt disiplini sporuyla uğraştım. Ee, ulusal bazı dereceler elde ettim ve daha sonra Erzurum'da iki bin on bir Üniversite Oyunları'nın yapılması gündeme geldi ve bunun için de yeni branşların açılması, yeni tesislerin yapılması e, gerekti. E, kayakla atlama branşını duydum. Kayakla atlama branşını biraz araştırdım ufak tefek o zamanlar tabii. Ee, daha sonra da branşa geçmek istediğimi söyledim babama. Ee, seçmeler yapılacaktı çünkü iki bin on bir için. Ee, bu seçmelere katılmak istediğimi söyledim babama. O da biraz şey gözüyle baktı, böyle okuldan kaytarmak istiyorum gözüyle baktı tabii o zamanlar. E, çünkü çocuğum o zamanlar tabii. Ama ben her zaman böyle adrenalin seven, işte normal kayak kayarken de, e, böyle düz kaymak yerine işte bir yerde bir tümsek varsa onun üstüne gideyim, işte biraz uçma hissini seven bir insanım. Bu şekilde başladı. Seçmelere gittim. Erzurum Palandöken'de gerçekleşti seçmeler. O zamanlar tabii tesisimiz yoktu iki bin dokuz yılında. E, yabancı hocalar nezdinde bazı temel hareketler gösterildi bize ve o temel hareketleri, e, bizden yapmamız istendi. Ben de yapmaya çalıştım ve daha sonra telefon numaramızı aldılar ve eğer seçmeleri geç, geçtiysek eğer bir hafta içinde bize telefonla haber vereceklerini söylediler. Ve daha sonra bir telefon çaldı tabii, babamın telefonu. E, Fatih Arda İpcioğlu seçmelerden iyi bir şekilde geçti. Hani vücudu bu özellikleri karşılıyor, işte esneklik olsun, diğer temel özellikler.
Daha sonra e, bu telefonu aldıktan sonra da çok heyecanlandım tabii ki. Çünkü yurt dışına gideceğimiz söylendi ve e, bir toplantı yapılması gerektiğini, e, kayakla atlama nedir, nasıl yapılır, nerelere gideceğiz, bununla ilgili bir seminer verileceğini söylediler ve daha sonra yurt dışı Slovenya'ya gideceğimiz söylendi. E, hoşuma gitmişti tabii, sporu biraz daha detaylı anlamıştım o zaman. E, daha sonra da e, yurt dışına gittik, Slovenya'ya, bu sporu e, denemeye. Yazın başladık çünkü kayakla atlama hem yaz hem de kışın yapılan bir spor. Böyle de bir avantajı var. Ee, tabii ki şaşırdım çünkü normal kayak malzemesinden farklı işte bazı özellikleri var. İşte e, bir hıza ulaşmanız lazım. Tabii küçük rampalardan başlıyorsunuz. Ee, yazın kayak kaymak hayatımda ilk defa denediğim bir şeydi tabii. E, bu şekilde bir başlama serüvenim oldu. Daha sonra birkaç yıl devam ettim. Ee, ondan sonra da yaklaşık tahmin ediyorum başladıktan bir beş yıl sonra kadar da bir sakatlık yaşadım tabii. Ee, ama bu hani şöyle söyleyeyim, bir antrenman esnasında o zaman işte teknolojik yani yarışma kuralları o zamanlar çok bu kadar sıkı değildi. Ee, yani şöyle anlatayım, rampadan iniş yerimizdeki e, yerde o kenardaki korumalıklarda normalde sünger, işte yumuşatıcı malzeme olması lazımdı ama bahsettiğim senelerde tabii öyle, böyle bir kural yoktu. Ee, yere indiğim sırada işte uçuşu tamamladıktan sonra o tarafa doğru bir e, sağa doğru gitmeye başladım ve bariyere çarptım ve yere düştüm. Ee, tabii o zamanlar hiçbir şey hissetmedim çünkü hissetmiyorsunuz o anlık olarak şeyde. Kalkmaya çalıştığımda kalkamadım fark ettim ve tamamen uzandım, bekledim. Hani herhangi bir acı falan hissetmedim. E, bacağımı kırdığımı anladım daha sonra. Yurt dışında ameliyat oldum. Beş gün hastanede kaldım. E, daha sonra tabii bu beni e, aksamaya uğrattı söyleyebilirim. Çünkü o zamanlar e, iyileşme süreci başladı. E, diğer takım arkadaşlarım benden tabii ki antrenman işte performans olarak daha ileriye gitmeye başladılar ama e, devam etme kararını aldım. E, şöyle sakatlıktan sonra işte ailemle konuş konuştuk yani istişare ettiğimizde e, tabii ki ailem hani acaba yapsam mı, devam etsem mi, etmesem mi kararı gündeme geldi. Ama ben ısrar ettim, hani ben düştüğüm yerden bir öncekinden daha e, kuvvetli kalkmayı e, arzulayan bir insanım, buna çalışan bir insanım ve öyle de oldu. Tekrar iyileşme sürecim başladı. Kısa bir süre içinde iyileştim ve antrenmanlara iki katı antrenman yaparak işte A milli takım sporcularımıza yetişmeye çalıştım. Çünkü onlar benden bir yıl üstteydiler. Devam ettiler tabii ki. Ve onlara yetiştim.
Şu anda işte şöyle söyleyeyim, bizde antrenman rampaları vardır. yirmi metrelik, otuz metrelik ve altmış metrelik rampalar. İlk önce bir sporcu yirmi metrelik rampadan başlar. E, yirmi metrelik rampadan da maksimum uçacağınız mesafe başlangıçtaki bir sporcu için on metre, on beş metre. E, tabii ki o zaman bir farklılık hissediyorsunuz. Normal kayak bilmesi çok önemli tabii ki başlangıçta seviyesindeki bir e, sporcunun, işte gencin, öyle söyleyelim. Ee, ilk önce tabii şaşırıyorsunuz, neredeyim ben, hani ne yapıyorum falan, ama tabii antrenörler eşliğinde size öğretiliyor neler yapmanız gerektiğini, yani çünkü bu süreç alan bir süreç. Yani bizim sporun böyle de bir avantajı var. E, bizim spor şöyle, kayakla atlama, işte normal bir kayak sporunda hadi kayağı bir takayım deneme imkanınız var ama kayakla atlamada öyle bir imkanınız yok. Çünkü sadece profesyonel olarak yapılabilen bir spor. Bizim şu andaki modern kayakla atlama geçmişimiz on beş yıl ve on beş yıl içinde biz e, Dünya Kupası yarışmalarına katılmaya hak kazandık. Dünya Kupası yarışmalarına hak e, kazanmak kolay değil. üç farklı yarışma sisteminden ilk otuz dereceye, yani ilk otuz sporcu arasına girmeniz lazım ki Dünya Kupası yarışmasına katılabilirsiniz. Ve Dünya Kupası yarışmasında da e, işte bu yıl, bu sezon sıçrama e, gerçekleştirdik. Tabii buna ben vesile oldum. Tabii takım arkadaşlarımla beraber. Ee, Dünya Kupası'nda dokuz final yarıştık ve Dünya Kupası puanı aldık. Dünya Kupası puanı ne demek? Tarihimizdeki bir ilk e, kış sporları branşında Dünya Kupası puanı aldık. E, bu da bizi ilk otuz sporcu arasına girdiğimiz demek. Çünkü kayakla atlama evet ülkemizde çok yeni bir spor ama işte kuzey ülkelerinde işte e, kış sporlarının ana merkezi saydığımız ülkelerde çok yaygın bir spor ve çok geniş de bir camia. Ee, yani on dört yıl, on beş yıl içinde aynı zamanda işte iki bin on sekizdeki ilk olimpiyatlara gitmeye hak kazandık. İ-, olimpiyatlarda şöyle, e, kayakla atlamada kendi kotanız olimpiyatlara gidiyorsunuz. Kendi kotanızda da şu tarzda oluyor. Ee, dünyanın, dünyada sadece ilk altmış beş sporcu olimpiyatlara katılabiliyor. Son bir yıl içinde o ilk altmış beş sporcu arasına girdiğiniz takdirde olimpiyatlara gidebiliyorsunuz. iki bin on sekizde bunu gerçekleştirdik. Ee, dediğim gibi daha sonra işte Dünya Kupası puanı aldık ve şu anda da işte olimpiyatlar iki bin yirmi ikiden döndük, e, Çin'den. E, bu olimpiyatlar da bizim için kayakla atlama adına gerçekten bir sıçrayıştı. Çünkü işte elemeleri geçmek, final turunun ilk atlayışlarına hak kazanmak bizim için kolay bir süreç değildi. Çünkü e, geçmişimiz çok, e, tecrübemiz yok bu sporda. Çünkü ben her zaman da söylüyorum, işte bizim önümüzde bir örneğimiz yok.
İşte tamam biz e, gidiyoruz yarışmalara evet ama şöyle bir şey diyemiyoruz. İşte Ahmet, Mehmet buralara geldi bunu yaptı. Biz de bunu yapalım gibi bir şey söyleyemiyoruz. Tabii ki yurt dışındaki antrenörlerimiz yabancı oluyor. Ama işte bir ülkenin kendi insanı, kendi işte Türk bir sporcu bunları yapabilmiş, e, yapmış olsaydı bizim için daha basit bir süreç işlerdi. E buna biz vesile olduk. Biz bu sporun avantajını da gördük, dezavantajını da gördük. E, güzel bir süreçti. Yani memnunuz şu andaki konumda. Yani şu mesajı verdik uluslararası medyaya da ülkemize de. Kayakla atlamada biz e, gelecek vaat ediyoruz ve e, bir şeyler başarma, yani podyum yoluna ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü bu kadar kısa bir sürede herhangi bir başka ülkede böyle bir örnek yok. Kayakla atlamaya ilk öncelikle küçük yaşta başlanması lazım. Avrupa'da bu yaş üç dört yaşa kadar indi yani. Biz de görüyoruz, şaşırıyoruz işte küçük küçük sporcular, yani bebek sayabileceğimiz sporcular işte rampadan, işte bahsettiğim antrenman rampalarından yirmi metrelik rampalardan atlayış gerçekleştiriyor. E bu emek isteyen bir spor. E tabii ki vücut özellikleri de önemli. En baştaki özellik esnek ve tabiri caizse zayıf olmanız, yani kilonuzun dengeli olması aslında. E daha sonra da zaten kayakla atlama öyle bir spor ki sporcular kendi kariyerini kendileri belirliyor. Yani bu sporu evet ona göre ise bu işe dört kolla sarılıyor ve devam etmek istiyor. Çünkü uçma hissini bir defa tattı mı ve sevdiği bir hisse eğer o sporcunun, zaten kendi kariyerini kendi belirliyor. Bundan işte kendimden de örnek veririm. İşte problemler olmadı mı? Oldu evet, bırakacak seviyeye geldim. Bazı birkaç problemler yaşadım, maddi manevi olsun. Ama ben bu işi seviyordum ve ben bu işi devam ettirmek istiyordum ve devam da ettirdim. İyi ki de ettirmişim diyor. <laughs> iki bin on sekizdeki katıldığım olimpiyatlarda tabii ki bu bizim için bir e, yani şöyle söyleyeyim, hayaldi olimpiyatlara gitmek kayakla atlamada. İşte o zamanlar çok fazla dediğim gibi dokuz yıllık on yıllık bir tecrübeyle olimpiyatlara katılabilmek, sıfırdan başlanmış bir branşla. Biz o hayali gerçekleştirdik ve daha sonra da iki bin on sekiz olimpiyatlarına sadece işte orada merhaba biz Türkiye'den geldik ilk defa böyle bir e, açılım yaptık kayakla atlama hem uluslararası hem de ülkemiz adına. Daha sonra iki bin on sekizden sonra da hedefimizi tabii ki bir sonraki olimpiyatlara çevirdik. Ama şöyle söyleyeyim, hem işte bu sezonun dediğim gibi bir yıl içinde başladığı için kayakla atlamada işte kota alma macerası, bu serüven e bizi Nasıl söyleyeyim, aksaklığa uğrattı. İşte hem sağlık problemleri, Covid bildiğiniz gibi bütün dünyada yayıldı. Bizde de işte kapanmalar oldu. Hem de işte diğer bazı problemler, tekniksel problemler. Bunlar da bir problemler yaşadık tabii ki. Aslında bizim bu sezon başlangıcımızda hedefimiz olimpiyat kotası almak değildi. Şöyle söyleyeyim, ben bu sezonun işte ilk başlarında dokuz aylık bir ara verdim. Hem Covid'den dolayı hem de bazı diğer problemlerden dolayı. Ben antrenörüm tekrar biz antrenmana başladığımız esnada antrenörümün şu kelimesi var. dokuz ay boyunca hiçbir şekilde rampaya çıkıp antrenman yapmayan bir sporcu, Sloven bir sporcu hayatta daha kayakla atlamaya başlayamaz dedi. Ama benim ona cevabım şöyleydi. Biz Türk'üz. Biz bize imkansız de otur izle dedim. Hani dedim bizim kas sistemimiz kuvvetli. Evet şu an belki sana imkansız gelebiliyor bunu başarmamız, kota almamız ama biz bunu yapabiliriz dedim. Ve o da zaten hani güvendi bize. Yani umutsuz bir gözle bakmadı. Güvendi ve dört kolla sarıldık gerçekten. Yani imkan olmadığı zaman işte kondisyon antrenmanları, işte yurt dışı kampları, antrenmanlar ve daha sonra da kotayı aldık eninde sonunda, olimpiyat kotasını. Şimdi olimpiyatlardan döndük. Ee, şu anda işte dinlenme sürecindeyim ben. Ee, daha sonra şimdi tekrar Dünya Kupalarına devam ediyoruz. Mart ayının sonuna kadar bizde kış sezonu devam ediyor. Ee, Dünya Kupalarından sonra da bu sezon üç tane uçuş rampası var. Bu uçuş rampalarında da ilk defa atlayış gerçekleştireceğiz. Ee, çünkü uçuş rampaları dünya rekorlarının kırıldığı rampalar. Ee, ilk yarışımız Norveç'te olacak, Vikersund'da. İkinci yarışımız Almanya'da olacak. Üçüncü ve son yarışımız, e, uçuş rampası yarışımız Slovenya'da olacak. E, şu andaki hedefimiz oraya odaklandık. Tabii ki dünya arada da Dünya Kupaları yarışmalarımız da olacak. E, hedefimiz şu anda yüz elli metre ve iki yüz metre üzerine çıkabilmek. Çünkü e, bunu yapabileceğimize inanıyoruz. Bu mesafeye de çıkabilirsek e, biz e, yani uçuş rampaları şöyledir. Bir sporcunun tekniği el verdiği sürece oraya gidebilir. Biraz da yani çünkü en büyük rampalardır orası. Dünyada sayılıdır ve özeldir. E, yarışmaları da çok heyecanlı geçer. Ee, bakalım elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şu anda iyi bir konumdayız. İşte tekrar yurt dışında Dünya Kupaları ve uçuş rampalarına devam edeceğiz.
Bu işte son olaylardan, bu gelişmelerden sonra birçok mesaj, birçok veli, birçok işte genç arkadaşımız bu spora abi nasıl başlayabilirim? Uçan Türk olmak istiyorum. İşte beni televizyondan görüp aynı hareketleri yapmaya çalışan küçük çocuklar. Bunlar bize motivasyon sağlayan şeyler. E, şu anda tek tesisimiz Erzurum'da var. Kayakla atlama rampaları. Erzurum bütün sporcuları da ağırlayabilecek bir kapasitede. Zaten şu anda küçük takımlarımız var. E, genç sporcularımız yeni başlayan ama artık daha çok sporcular bu sporu yapmak istediği için bu alanı biraz daha büyütmemiz lazım. İşte Erzurum'daki konum olarak bizim için çok önemli. Çünkü işte hem yaz hem kışın da yapılan bir branş. Ee, umuyorum ki yeni gelecek nesiller, yeni uçan Türkler bizden daha iyi yerlerde, daha iyi şekilde temsil edecektir. E, biz onlara bir ışık olduk, bir örnek olduk, bir yol gösterdik. Artık e, hem bize hem de onlara çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Türk bayrağını en iyi şekilde temsil etme sorumluluğu düşüyor. Umuyorum ki kayakla atlama kış sporlarında e, gelişme gösterecek. Bunun biz e, mesajını verdik ve ileriki yıllarda da artık üst seviyeleri oynayacağız. Gerçekten e, çok memnunuz kayakla atlamanın ülkemizde geldiği konumu itibariyle. Çünkü e, her yerde de söylüyorum, biz böyle bir ilgiyle karşılaşmayı beklemiyorduk. E, biz şu anda bu imkan ve olasılıklarla gelebileceğimiz şu an son noktadayız. Bunun bir üst noktası artık podyumu zorlamak olacak. E, bu da tabii basit bir süreç değil. E, bunun için imkan lazım, olanak lazım, işte antrenman koşulları lazım bahsettiğim gibi. Artık bu yolda ilerlemeyi düşünüyoruz. Buna göre işte Mart ayından sonra sezon planımızı buna göre yapmayı planlıyoruz. Ee, çok teşekkür ediyoruz izleyicilere, bizleri destekleyenlere, kayakla atlama ve kış sporlarını e, böyle ülkemizde hep beraber e, global bir şekilde hem ülkemize hem dünyaya tanıtmamız lazım aynı zamanda. Çünkü ben ülkemizde işte Türkiye'de söylüyorum, işte Erzurum'da böyle dağlar var, diğer işte şehirlerde Uludağ'da olsun, Erciyes'te olsun, e, şaşırıyorlar. E, bunu bir şekilde sporla veya turizmle bunu e, gün ışığına çıkarmamız lazım, dünyaya duyurmamız lazım. Evet, Türkiye'de yaşayan insanlar bunların hepsini biliyorlar ama e, global e, bir şekilde de bunları gün yüzüne çıkarmamız. Bu da işte sporcularla, gerek medyayla e, ve diğer cazip e, fırsatlar üretilerek yapılacak bir iş. Şu anda kayakla atlama camiası da bize çok bu gelişmelerden dolayı çok güzel e, geri dönüşler verdi. Yani bahsettiğim işte Uluslararası Olimpiyat Komitesi, Uluslararası Kayak Federasyonu. Erzurum'a e, biliyorlar Erzurum'daki tesisleri ve şu andaki Erzurum'daki tesislerimiz gerçekten birçok Avrupa ülkesinden daha iyi konumda ve daha iyi şartlarda. Şu anda mesela kayakla atlama camiasında işte Erzurum'da iki bin on birde gelenler veya bir sonraki yarışmalarda gelenler işte Erzurum'da antrenman yapmak istiyoruz diye biz e, söylüyorlar. Çünkü aynı zamanda biz arkadaşız da tabii rakiplerimizle.
Ee, umut ediyorum bu spor, kış sporları genel olarak ülkemizde bir e, sıçrama yaşar ve artık madalyalara oynarız. Çünkü e, dediğim gibi artık ülkemizin bu konuda e, bir sıçrayış yakalaması lazım. Hatta geç kalmış bir durumdayız aslında. E, çünkü fe-, bazı federasyonlarımızın kuruluşları bazı ülkelerin kuruluş tarihlerinden eski. E, biz de elimizden geleni yapıp artık kürsüye oynayacağız. Bir arkadaşımız, e, kardeşimiz böyle işte ayağına tahtadan şey kartondan böyle kayak yapmış. İşte evindeki yastıkları böyle işte kule tarzı yapmış. Benim yaptığım hareketleri yapmaya çalışıyor. Bunu, bunu öğrenmeye çalışıyor. Biz bunu takım olarak izledik. Antrenörümle işte diğer bazı takım arkadaşlarımla beraber. Yani ben duygulandım tabii ki. Çünkü e, bu güzel bir şey. İşte buna ilham olabilmek çok farklı bir boyut. Bunlar bize motivasyon sağlayan işler. E, çünkü e, bir sporcu işte ilham verebildiği sürece iyi bir sporcudur. Her şey madalya, her şey kürsü değildir tabii ki. Biz geleceğe yatırımdır aynı zamanda e, sporcular. E, biz çok memnunuz bu tarz mesajlarda. Güveniyoruz onlara da, yeni nesile, e, her yerde de yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, hep beraber ülkemizi e, uçan Türkler olarak en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.